Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur.
Minyonlar harekete geçti.
Bugün solo koridorda Teemo ile oynayacağız. Omega Teemo kostümü çıktı. Bu da kırmızı kostümlerden. Dedim bunun hatırına dedim bir solo koridorda bir Teemo oynanır. Karşımızda Kennen var. Sen oradan şey yedin zaten. Büyük ihtimalle daha yanaşmazsın buraya. 2 level olursam. Evet. Bu arada arkadaşlar küçük bir hatırlatmam var. Her zaman söylüyorum zaten. Kanalıma abone olup ve like atarsanız, abone olup bir yorum atarsanız da sevinirim. Sen ilk önce şu şeyi bir al. İ, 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 I.
İlk kan döküldü. Takımından biri katledildi.
Karşı takım bizim takım verdi ilk kanı.
Rakip katledildi.
Çok. Bundan önce level atlamaya çalışıyorum ki o arkadaş da Teemo kanser ya. Ben Teemo şeyde kullanıyorum genelde. Yani sola daha çok gidiyor gibime geliyor. Şeyini bilmiyorum. Orta koridora pek yakışmayan bir hero. Yakışmayan değil de orta koridorda biraz daha zayıf kalıyor itemlere göre. Ortada 3 kişi var. Anasının iki abi. Ben 5 level oldum. Hemen şuraya bir mantar atalım.
Rakip katledildi.
Biri falan gelirse.
Orta kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Bir de ayakkabı çıkmam lazım. Takımda 3 tane AP var. 2 tane AD. Yani bu beni bayağı zorlayacak ilerleyen aşamalarda. Şu an zorlaması da kendinden zorlar. Stun atacak. Kaç İşte anasını satayım şerefsiz ya. Canı az kalsa belki şeyde keserim de. Onu da yaptırmıyor ki adama.
Takımından biri katledildi.
Dürte dürte keseceğiz. Başka yolu yok.
Rakip katledildi.
Ölmez amına koyayım göt veren. Böyle bir tane daha atalım. Bir tane de buraya. Oraya da giremezsin. Gireceğin yerlerin hepsini tuzak koydum. Göt veren. <laughs>
Rakip katledildi.
Canı var mı?
Takımından biri katledildi.
Neyse.
Takımından biri katledildi.
Evet.
Seriye bağladı.
0-0 gidiyoruz. Ama item almadan gitmemem lazım. Yoksa yine bu itemi alacağım.
Vadinin alametine saldır.
Bir de ayakkabı alalım. Sonra da Nashor'un dişiyle devam ederiz. O item aslında nerflenmişti ya ilk aldığım Liandry'i. Sonradan düzelttiler işte bir şeyler yaptılar ama
Alt kule saldırı altında.
sürekli şey halinde item. Bu hero da gidiyor aslında bu item ya. Şimdi gitmese ben almam abi.
Rakip seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Mana da çok fena oldu.
2'de 2. Rakip katledildi. Buraya kadar. Aman vermiyor. Rakip takım vadinin alametini katletti.
Oraya da koydum. Aa, vadinin alametini almışlar lan.
Ejder'e saldır.
Ay sokayım ya. Yeni fark ettim. <laughs> Yanlış yere vurduk. Tabii
Takımın ejderi katletti.
bizimkiler de ejder aldılar. Artık
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı. Buraya kadar.
aşağıda ormancıları gelmez mi buraya lan acaba?
Aman vermiyor. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Çıkmıyor ki oradan. Çıksa şey savaşları yapıyoruz. Kule savaşları.
Takımından biri katledildi. Alt kule saldırı altında. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Gelsene göt veren, nereye gidiyorsun ya? Allah Allah. Adamı keseceğim, gidiyor oraya lan. Adamı veririm bak.
Takımından biri katledildi.
Mit gidiyor anasını satayım. Böyle it kopuk savaşı yapacağız.
Adam da bana daldı amına koyayım ya.
Takımından biri katledildi. İlk kule yerle bir oldu.
Ne yeter şimdi.
Rakip katledildi. Rakip seriye bağladı. Rakip katledildi. Buraya kadar. Son nefesini verdi.
Bunların var ya ben karıların ya sinir oluyorum amına koyayım ya.
Bu şampiyona saldır. Üst kule saldırı altında.
Gidin kesseniz oğlum adamları lan.
Bu şampiyona saldır. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yok yok tık yok ya.
Üst kule saldırı altında.
Tık bizim TR oyuncusunda yok tık abi tık sıfır ya.
Kule yıkıldı. Takımından biri katledildi.
Geberip geberip gidiyorlar. Mal gibi oyun oynuyorlar. Şuna bak. Amına kodumun oyununda ya. Sur verin bir de sur vermeye şey yap düşünüyorlar. Anneni de sur verin böyle.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Canım yok aman koyayım, öleceğim şimdi.
Orta kule saldırı altında. Kule yıkıldı. Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Alt kule gidecek. Alt kule benim üst kuleyi sikip attılar anasını satayım.
Alt kule saldırı altında.
Sağ olsunlar.
Kule yıkıldı.
Kesin anasını satayım. Karşılıklı kule alıp vermiş olacağız.
Takımından biri katledildi.
Bir rakibi katletti. Rakip seriye bağladı. Alt kule geliyor altında. 2'de 2. Seriye bağladın. Rakip katledildi. Buraya kadar.
Kesemeyiz ki onları.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Bir tane de savunma itemi mi çıksam acaba bu veriyor ya. Ne bileyim anasını satayım. Bir yerden kısıyorum, bir yerden hasarı düşüyor, bir yerden gelin amına koyayım. Abi toplu olarak da almıyoruz abi.
Takımından biri katledildi.
Bak gene ölüyor adamlar.
Takımından biri katledildi.
Gelirlerse keseriz.
Rakip takım ejderi katletti. Takımından biri katledildi. Son nefesini verdin. Buraya kadar.
Ha. Yapacak bir şey yok ki.
Takımından biri katledildi.
4'e 1 yapıyor adamlar.
Katliam.
Türklerle oynamak şey ya. Sınav anasını satayım Türkiye serverında. Girin hepiniz oraya. Heh. Aman koyayım. Ben öldükten sonra gidersin oraya. Ona da çıktık ya bir tane büyü itemi ama aynı zamanda savunma veren bir item çıkmam lazım benim ya da ebedi küre çıkmıyor. Kritik hasar da veriyor. Oo, bir şey değil mi? Tek yiyeceğiz anasını satayım.
Rakip katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Can yok ki anasını. Can kazanma şeyi. Ha, bir yerden can geldi.
Rakip katledildi.
Barona saldır. Alt kule saldırı altında.
Kim saldıracak barona? Kuleler gidiyor.
Kule yıkıldı.
Baron saldırıyoruz birbirimize.
Rakip katledildi. Rakip seriye bağladı.
İşte bak burada bu şey hatasını yapıyorlar. Adamlar orada. Kesin şeyleri. Bunun içine koymam lazım.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. İnhibitör kulesi saldırı altında.
Tamam amına koyayım.
Rakip aman vermiyor. Tehlike, tehlike. Takımından biri katledildi. İnhibitör kulesi saldırı altında. Buraya kadar. Rakip ikiledi.
Amına siktimin beleşçisi.
Rakip seriye bağladı. Katliam.
Kodumun beleşçisi ya.
Kule yıkıldı.
<laughs> Amına kodumun beleşçisi. Beleş göt verse gider anasını satayım adamların yanına. Bir tane şey savunma şartı ya. Ne çıkacağız? Aha, bunu çıkabilirim. Kristal yansıtıcı. Diğer destek. Bu çok uzun. Onu da geç. Bir tane item lazım savunma item. Çünkü 3 tane büyü var takımda. Geri çıkın ya. Oradan geçsinler de bırak şeyler patlasın.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Gitmeyin. Bak 3'e 2, 3'e 5, 1'e 1, 1'e 5 yapmayın.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Son nefesini verdin. Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında.
Ölmedi mi?
Bir rakibi katlettin.
Öldü.
Buraya kadar. Orta kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Bunu çıkmam lazım. Yani uygun item olarak hem hasar verip hem de aynı anda büyü nüfuzu da olabilir ama moral boş.
Kule yıkıldı. İnhibitör kulesi saldırı altında.
Kule yıkıldı.
ADC çok kötü oynuyor. Keser de.
Rakip katledildi.
Aa, kesti lan. Hayret. Bir adet de şey çıkmam lazım. Şimdi bu itemlere karşılık. Fena fake geliyorduk ha.
Rakip katledildi.
Öldüm acaba? Sanmıyorum öldüğümü. Allahu Ekber yapıp gideceğiz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bay sana. Çıkış yok aman koyayım oradan size. Totem. Aa, oyun bitiyor alttan.
Merkez saldırı altında yerle bir oldu. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Çok fena fake geliyordu. Ananı satayım, ne oldu böyle ya? Benim sağlam yapmam lazım.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip takım kadim ejderhayı katletti.
Oo, oy, tek atacaklar. Tek. Şuraya biraz yardım etseniz. Bir tık ya. Bir tıkçık ya. Orospu çocuğu itemlere yardım etmiyorlar.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Son nefesini verdin. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
<laughs> Ya. Of.
Takımından biri katledildi.
Of. Onu nasıl kesemiyor ya?
Rakip üçledi. Rakip seriye bağladı.
Adam ya.
Merkez saldırı altında. Rakip katledildi. Buraya kadar.
Minyon tutmazlarsa. Bitti zaten. Bitti bitti. Şunu büyütelim mi çizmeyi ya?
İnhibitör kulesi saldırı altında.
İlk adam çıkmış oyundan.
Kule yıkıldı.
Aman, ne bekliyorlar ki? No mu? Ah, Los. Köpeklerle arka arkaya bir oyun oynuyor muyuz? Dedim yeni kostümde bir video çekelim, onu da içine ettiler ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, oyunda da.